Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tek renk bir model yapacağım. Bugünkü modelimiz çok cici bir model. YouTube yorumlardan bazı arkadaşlarımız abla kolay modeller de yap diyorlar. Ben de onlar için bugün herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model yapıyorum. Ara ara bu tarz modelleri de kanalımda yayınlayacağım hanımlar. Bazen tabii ki çeyizlik çok ağır modeller yapıyoruz. Onları da her arkadaşımız yapamıyor. İsteklerinizi göz önünde bulunduruyorum. Bu tarz istekleriniz varsa Instagram'dan ya da YouTube yorumlardan bana yazabilirsiniz. Bu arada Instagram adresim elişi emek ister. Hala takip etmiyorsanız sizleri Instagram sayfama da beklerim hanımlar. Evet, bugünkü modelim için ben bu rengi kullanacağım. Rengimin numarası yokmuş maalesef. Ama ne renkle yaparsanız yapın güzel olacak bir model zaten. Hadi başlayalım. Modelime başlarken 10 tane zincirle başlayacağız. Şimdi şu şekilde bakın. İpimi katlıyorum. Orta kısmından girerek hemen düğümümü elde ediyorum. Daha doğrusu ilmeğimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çektik. Şimdi burada başını bir kez doladım ve 7.ye batıyorum. 6 tane zincirimi tığımdan aşağıya sayacağım. 7.ye batacağım. Başını doladığımız için trabzan yapacağız. Önce ilmeğimi bir tanesinin içinden geçiriyorum. Daha sonra ikisinden, daha sonra da ikisinden geçiriyorum. Böylelikle trabzanımızı yapmış olduk. Tekrardan başını bir kez doladım. Yine hemen yanındaki zincire batıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum buraya. Tekrar başını dolayıp hemen yanındaki zincire batıyorum. Ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını dolayıp yandaki zincire battık. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 2 tane daha trabzan oluşturduk. Şunlara trabzan diyoruz hanımlar. Şimdi şurası modelimin arka kısmı olacak. Yani havluya ya da kenar danteline dikeceğimiz kısım olacak. Burada hemen 6 tane zincir çekerek dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çevirdim. Başını dolayıp şu yuvanın içine giriyoruz. Ve yine trabzan yapıyoruz. Yuvanın içine 2 tane trabzan yapıyorum.
Tekrardan 3 tane zincir ve yine yuvanın içine 2 tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı yaparken hep aynı yapacağım. Şöyle bir tanesini alacağım, sonra ikisini, sonra ikisini alacağım. Şurası arka kısmı dedik, dikilecek kısım dedik. Buraya 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp bir ikinci, hatta iki tanesini bırakıp üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, yine buraya trabzan yapıyorum. Buranın dönüşünü yaparken 6 tane zincir çekeceğim yine. Şimdi işimi çevirdim, tekrar bu tarafa doğru ilerliyorum. Burada başını doladık. İlk yuvaya değil, ikinci yuvaya, yani şu balık sırtı dediğimiz işin ortasına batıyorum. Burada balık sırtı hep bu şekilde devam edecek. Önce 2 tane trabzan yapıyorum. Daha sonra 3 zincir ve daha sonra tekrardan aynı yere 2 tane daha trabzan yapıyorum. Dediğim gibi buraya balık sırtı diyoruz. Balık sırtı dediğimiz şu modeli hep burada devam ettirip ilerleyeceğiz. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp şurada dönüş yaptığım zincirin içine, yuvanın içine 3 tane trabzan yapacağım bu defa. Çiçeğimizi, minik kayamızı yapmaya başladık. 1, 2, 3. Şimdi 8 tane zincir çekip döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevirdim işimi. Ayrıca zincirimi de şu şekilde çeviriyorum. Bakın ters kısmı. Buradan bir ikinci zincire batarak başını dolamıyorum bu defa. Sadece bu şekilde batıp kapatıyorum. Şimdi yanına 6 zincir çekip tekrar batacağız hanımlar. Aynı yere, aynı zincirin içine tekrar batacağız ve yine başını dolamadan batıp şu şekilde buraya küçük bir çiçek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çekip aynı yere tekrar batıyorum. Burada 3 tane böyle minik bir çiçeğim oldu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Başını yine dolayıp şuradaki ilk yuvanın içine giriyoruz. Buraya 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2 oldu ve 3.
Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp buradaki balık sırtının içine giriyorum ve yine balık sırtı yapıyorum buraya. Çiçeğimizi yaptık. Şimdi balık sırtının içine yine önce 2 tane, daha sonra 3 zincir ve tekrardan aynı yere 2 tane daha yapıyoruz. Şimdi 2 zincir, başını bir kez dolayıp burada 1, 2 bırakıp üçüncüye batıyorum ve trabzan yapıyorum. Arka kısmındaki dikilecek kısım da bu şekilde ilerliyor. Şimdi baktınız burası biraz çekiyor gibi 7 zincirle dönebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir benim için yeterli sanırım. Şöyle bakınca hafif de çekiyor gibi geldi aslında. Çevirdim. Başını bir kez dolayıp buradaki yuvanın içine giriyorum. Evet, ilk çiçeğimizi tamamladık. Şimdi ikinciye başlayacağız. İkinci çiçeğime başlarken yine aynı şekilde önce buradaki balık sırtını yapıyoruz. 2 tane trabzan, 3 zincir ve yine aynı yuvanın içine 2 tane trabzan yaparak başlayacağım önce. Daha sonra bakın ilk başta ne yapmıştık? 6 tane zincir çekip dönmüştük. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Bu çiçeğimizi bitirdik artık. Buna geri dönmeyeceğiz, batmayacağız. Burada 6 tane zincir çekiyorum. Çevirip yine balık sırtının içine balık sırtı yapıyoruz. Şöyle. Ve tekrardan 3 tane zincir. Aynı yuvanın içine yine 2 tane trabzan. Şimdi 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Buradan 2 tane bırakıp üçüncüye batıyorum ve trabzan yapıyorum. Burayı 6 ya da 7 zincirle dönebilirsiniz dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başını dolayıp yine balık sırtının içine direkt giriyorum hanımlar. Yani şurası hep böyle devam edecek. Balık sırtı da hep devam edecek. Şuraya batmıyoruz. Direkt balık sırtının içine batıyoruz. Burası kenar kısmı oluyor. 3 tane zincir ve balık sırtı için 2 tane daha trabzan yapıyorum.
Şimdi yeni bir çiçeğe başlıyoruz. Şurada bir yuvamız vardı gördüğünüz gibi. Önce 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp bu yuvanın içine giriyorum ve bu yuvanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 taneden sonra 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çeviriyorum işimi. Zincirimi de şu şekilde bakın tutuyorum ve ikinci zincire batıyorum. Tekrardan 6 tane aynı yere battık. Yine 6 tane aynı yere battık. Şimdi burası 3 tane olunca 2 tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp şuradaki ilk yuvanın içine 3 tane trabzan yapacağım. Yine burası da minik bir kaya oluyor. Kayamızın üzerinde de gördüğünüz gibi çiçeğimiz oluyor. Ve tekrar arka kısma doğru 3 tane zincir ve balık sırtının içine giriyoruz. Evet, model hep böyle devam edecek hanımlar. Şimdi sizlere iki tanesini gösterdim. Modelin kalan kısmı da bu şekilde ilerliyor artık. Başlangıç kısmını gösterdim. Yani modelin. Bu ikisinin arasını da gösterdim. Şimdi sizler videonun başını açıp benimle beraber tekrar tekrar yapabilirsiniz modelinizi. Böylelikle hep beraber örüp ilerleriz. Ben de kamera arkasında biraz ilerleyeyim. Evet hanımlar, böylece modelimizi bitirdik. Gerçekten şirin bir model oldu. Her türlü havlu kenarında ya da kenar dantelinde kullanabilirsiniz bu modeli. Battaniye kenarlarında bile kullanabilirsiniz. Bu şekilde örüp nerede isterseniz dikebilirsiniz. Evet. Başka videolarda yeniden görüşelim. Instagram adresim elişi emek ister. Takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.